Merhaba çocuklar. Denizin sihirli balığı. Bir zamanlar masmavi sularla dolu büyük bir deniz var. Bu denizin derinliklerinde renkli mercanlar ve ışıltılı ışıltılı deniz yıldızlarıyla dolu bir dünya bulunuyormuş. Ancak denizin en güzel ve en özel yaratığı Mori adıyla sihirli bir balıkmış. Mori'nin pulları rengarenk ışıklar saçıyormuş. Bu sihirli balığın özel bir yeteneği vardı. Dilekleri gerçekleştirebiliyordu. Denizin diğer sakinleri Mori'yi bu özelliğiyle çok seviyordu. Ancak Mori sadece kalpten gelen dileklerle gerçekleştirmenin mümkün olduğunu biliyordu. Bir gün denizin derinliklerinde yaşayan küçük bir deniz anası olan Elif, Mori'ye yaklaştı. Elif'in kalbi içtenlikle dolup taşıyordu. Mori dedi, benim en büyük dileğim denizimizin onun köşesinde sevgi ve dostluk olsun. Onun canlı birbirini anlaması ve saygı göstermesi lazım. Mori, Elif'in dilediğini söylediğinde parıldayan pullarıyla yanıt verdi. Senin kalbinin detaylarının durumu Elif. Dileğin gerçek olacak. Ve o an denizin derinliklerinden yükselen sihirli bir ışıkla denizde bir değişim başladı. Denizin diğer sakinleri Elif'in dileği sayesinde birbirlerine daha yakın hissediyorlar. Renkli balıklar bir araya gelerek oynanan maçlara katıldı. Deniz anası Elif, sevgi dolu kalbiyle denizin ona yayılan bir ışık oldu. Artık denizde kavga yerine dostluk hakimdi. Mori, Elif'in dilediğini gerçekleştirmenin mutluluğuyla parıldayan gözleriyle yürüdü. Denizdeki her canlı daha çok değer uygulamaları başladı. İşte o gün sonra denizlerin sevgisi ve dostluğu birleşti ve onun canlı, mutlu bir şekilde yaşamaya devam etti. Ve masmavi denizin altında Mori'nin sihirli ışıklarıyla dolu bir dünya hep birlikte yaşamaya devam etti. Dünyaları renklendiren bu güzel masal, sevgi ve dostluğun sihirli gücünü anlatıyor.